Mahallenin bütün çocukları açıklanamaz bir biçimde öcüleşti.
Oh, öcüleşti mi?
Hoşça kal Tiffany. Tamam. Dişlerini fırçalamayı sakın unutma.
Çocuklarını böyle bırakamazlar.
Çocuklara bir şey olmayacak. Havadan dondurulmuş kamp yemekleri atacağız. Öcüleştiler diye makarnaya talim etmeyecekler değil mi?
Nedenini biliyor musunuz peki?
Pek emin değiliz ama bununla bir alakası olabilir tabii.
Korkunç değil mi?
<laughs> Bunu sevmedim. Karaciğerimi morarttın.
Ortaya çıkınca flütle korkunç bir şey çalıyor ve çocuklar da...
Öcüleşiyor. Evet millet, anlaşılan karşımızda bir gizem daha var. Ama baba!
Aa, hayır, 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 hayır. Ee, gizem çözmek kesinlikle yok. Burada ciddi bir canavarımız var. Turist kokusu alıyorum tişörtler, konserler, panayırlar. İçeri.
Ama baba, yardım edebiliriz.
Dersinden kalmayarak yardım edebilirsin. Sizi okula bırakacağım.
Tatlı zamanı.
Tatlıları severim. Bana da getirir misin?
Tamamdır.
Olamaz. Yine söyledim değil mi? Çok üzgünüm ama elimde değil. Ne yapayım?
Al. Bu lastiği bileğine dola. Sevmek kelimesini her kullanışında geri bırak. Sert.
Ee, ama acıtır.
Amacı da bu. Al. Yeni bir pantolon seç.
Pantolonumun neyi var ki?
Görünüşüne daha çok dikkat edeceğine söz vermiştin.
Ama bu pantolonu seviyorum.
Sekizinci sınıftan beri üzerinde.
Ama çok rahat.
Pekala. Pantolonunu ben seçerim.
Bu pantolonu seviyorum. Eyvah. Aa!
Acaba hangisi öğretmenim?
Acaba?
Freddie Jones Junior Aşağıdayım ben Mary Ann Glidden, öğretmenin.
Ha?
Sen zeki son sınıf öğrencisi sen misin?
I Q'm yüz doksan beş. Aslında üniversitede olmalıydım ama ailem sosyal becerilerimin gelişmesi için lisede birkaç hafta geçirmemi istedi benden.
Ee, vatandaşlık bilgisinde iyi misin?
Tutkumdur. Baban belediye başkanıyla da böyle tanıştım. Belediye meclisine seçilmek istemiştim. Şehri daha etkin bir şekilde yönetmekle ilgili fikirlerim var ama çok gençsin dedi bana. Aa, gel Frederick, çok işimiz var.
İyi eğlenceler Fred. Aa, çok üzgünüm.
Hayır, benim hatam. Gittiğim yere bakmıyordum sanırım.
Siz yeni gelen öğretmensiniz.
Evet, Doktor Ruiz di Portillo. Şimdi izin verirsen Güney Amerika Yerleri Mitolojisi konferansıma hazırlanmalıyım.
Aa, aa, Doktor Portillo, kitabınız.
O seni hiç ilgilendirmez.
Hmm.